Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Gaijin'deki saçmalıklardan birini göstereceğim. Hatta ikisini göstereceğim. Birincisi, altımda Churchill Krokodil var. Churchill Krokodil. Churchill Krokodil ile oynarken kafama top düşüyor. Ölüyorum. Ne kadar saçma. Yani hem de motor kısmına düşüyor top. Bütün mürettebatı öldürüyor. Nasıl oluyorsa. İkincisinde ise seken mermi beni öldürüyor. Seken mermi beni öldürebiliyor. Çok saçma. Şimdi arkadaşlar şöyle izleyelim. Gördüğünüz gibi burada arkadaşım paletini almak için oynuyorum. Sisledim orayı görememesi için. Top kundağını alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar oynamaya. Şimdi burada arkadaşlar açı vererek çıkıyorum. Hafif açı veriyorum. Gördüğünüz üzere bu şekilde çıkıyorum. K V bir bana bakıyor. Paletimi alıyorlar. T otuz dört elli yedi muhtemelen paletimi almış oluyor. Burada yavaşlatacağız arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Buraya top düştü ve öldüm. Dikkat ederseniz. Burada herhangi bir şey yok. Bakın izliyoruz takip kamerasını. Topçu ateşini ölüyorum. Saçma sapan bir şekilde. Şimdi bunu durduralım. Hadi buna normal dedik. Hadi buna normal dedik diyelim. Hadi bu normal. Tamam. bin dokuz yüz kırk iki geliyor. T otuz dört bin dokuz yüz kırk iki. Atış yapıyorum. Tabii ki hiçbir şey olmuyor. Sekte bir. Şu anda yan öldürdü. Tamam. Beni öldürecek büyük ihtimal. Daha tam yan değil. İttiriyor. Ben de tabii burada da ne kadar gaza bassam da ağır tankı rahatlıkla ittirebiliyor arkadaş. Şurada arkadaşlar ağırlaştıracağım iyice. Şöyle. İttiriyor hala.
Öldüm. Tamam. Saçmalık burada başlıyor şimdi. Tamam, bu normal bir durum. Yandan deldi. İzliyoruz arkadaşlar. Nasıl öldüğümüzü. Bakın arkadaşlar, bakın mermiye bakın. Dikkat edin mermiye. Allah'ım yarabbim. Sekti. Sekti. Beni deldi ve öldürdü. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ya. Gerçekten. Hayran kaldım yani şu sahneye. Ah, klasik Gaijin diyoruz biz buna. Maalesef. Klasik Gaijin. Gördüğünüz gibi.